Merhaba, Pınar Dede Akkaş ben. Güzellik uzmanıyım, yaklaşık 17-18. Yılım mesleğimde. Şu an bulunduğumuz kurumda meslek hayatımı devam ettiriyorum. Bulunduğumuz kurum ilçedeki, ildeki en geniş kapsamlı hizmetler veren, eğitimler veren, aynı zamanda verdiği eğitimlerin uygulamalarını da yapabilecek kapasitede olan salon ekipmanlarına sahip, gerekli altyapıya ve uzman kadroya sahip bir kurum. Gördüğünüz gibi sınıfımız, burayı sınıf diye adlandırıyoruz. Çünkü hem uygulamalar yapıyoruz, müşterilerimizi, arzu eden müşterilerimizi kabul ediyoruz. Hem de yaptığımız uygulamaları almak isteyen öğrenci arkadaşlarımıza, estetisyenliğe yeni başlayacak olan, bunu meslek edinmek isteyen yeni arkadaşlarımıza yardımcı olmak için kurumumuzda eğitimler veriyoruz. Verdiğimiz her eğitimin söylediğim gibi uygulamasını salonlarımızda bölge halkını arzu eden misafirlerimize uygulamalarımızda yapıyoruz. Neler yapıyoruz? Öncelikle estetisyenlik dahilinde olan, meslek dahilinde olan bütün uygulama içeriklerini, neler bunlar? Kaş dizaynlarından, epilasyondan, depilasyondan, kalıcı makyaj, protez tırnak, manikür, pedikür, cilt bakımları, profesyonel makyajlar, dünyaca ünlü ve güvenilir markaların ürünlerini kullanıyoruz. Burası sınıflarımızdan sadece bir tanesi, uygulama dershanemiz. Size biraz sonra yan tarafta olan başka cihazlarımızın da bulunduğu sınıfımızı da göstereceğim. Burada söylediğim gibi rahat ve ferah bir ortamda arkadaşlarımızı, misafirlerimizi ağırlayıp hizmet sektörüne yeni, eğitimli başka arkadaşlar elimizden geldiğince en iyi şekilde hazırlayıp sonrasında da onları çalışma alanlarına yolcu ediyoruz. Merhaba tekrardan. Az önce bahsettiğim uygulama atölyelerimizden bir diğerinde birlikteyiz. Burada hem uygulamalarımızı, misafirlerimize, müşterilerimize uygulamalarımızı yapıyoruz. Hem de mesleği yeni öğrenmek isteyen veyahut da öğrenip kendine artı branşlar eklemek isteyen, meslek branşını, estetisyenlik mesleğini icra eden arkadaşlarımıza yardımcı olmak için uygulamalarımızı yaptığımız sınıflardan bir tanesindeyiz. Nelerimiz var? Epilasyon yöntemlerinden hem iğneli epilasyonumuz hem de lazer epilasyonumuz var. İğneli epilasyonumuz gördüğünüz gibi arkamızda kalıcı olarak tüylerden kurtulabileceğimiz cihazımız, uygulamada kullandığımız cihazımız, cilt bakımlarımız, cilt bakımlarının yanında cilt tedavilerimiz uygulamalar dahilinde, başka Cilt tedavilerinde kullandığımız, cilt bakımlarında kullandığımız dermapenlerimiz, derma rollerlarımız, bakım ürünlerimiz ki dünyada kabul görmüş kozmetik, medikal kozmetik ürünlerde çalışıyoruz. Kozmetik olarak ayrıca kişilerin güzelliklerine güzellik katmak için kirpik eklemelerimiz var, kirpik permamız var, kirpik boyamamız var, kalıcı makyajımızda eyeliner uygulamamız, kaş şekillendirmelerimiz, dudak renklendirme işlemlerimiz var. Protez tırnak uygulamaları ve eğitimlerini yapıyoruz bu arada. Onun dışında da manikür pedikür derslerini gene aynı şekilde uygulamalarını yapıyoruz. Yani bölgedeki yapılabilecek bu sektörde güzellik anlamında ne kadar sunulan, hedeflenen uygulamalar varsa, hizmetler varsa hepsini yapıyoruz, hepsinin de eğitimini veriyoruz. Bölgede oturan bütün bu işlemlere ihtiyaç duyan misafirlerimizi ya da mesleği öğrenmek isteyen tüm arkadaşlarımızı bekliyoruz.